Evet arkadaşlar, bir yorumcumuzun isteği üzerine Timid Goopy, bilmiyorum tam çevirebildim mi ama bir tane yumurtamız var. Çok nazik bir yumurtamız. Ekranda da göründüğü gibi bir taş var. O taşlara çarpınca yumurtamız patlıyor. Ben biraz denemek amaçlı oynamıştım. İlk bölümden başlıyoruz. Ee, zaten yön tuşlarını görüyorsunuz. Ekranda sağa sola basitçe gidebiliyoruz. Sağdaki tuşumuz zıplamamıza yarıyor. Kutunun üstünü çıkabiliyoruz. İleri gidebiliyoruz. Geri gidebiliyoruz. Kutuyu istediğimiz gibi de oynatabiliyoruz yani. İlk bölümü bu şekilde geçmiş oluyoruz. İkinci bölüme gelmiş bulunmaktayız. Yanlış bir şey yaptık. Patlamamız gerekiyor. İkinci bölüm. Yani oyunun incelikleri level atladıkça görünüyor zaten. Yani bunun en üstüne nasıl çıkacağız? Nasıl çıkmıştım? Bir dakika. Şöyle bir şeyler yapmıştım galiba. Evet. Bu bunlar sabit olan kutular. Bunları hareket ettiremiyoruz. Yerinden kımıldamıyorlar. Yumurtanın tipi komik. Acaba geriye gidebiliyoruz mu? Evet, geriye de gidebiliyoruz. Yani yumurtaya tam yön verememek biraz sıkıntılı ama şimdi misalen kutuyu böyle itmemiz gerek ya da arkasına geçip itmemiz gerek. Bu oyunda buna gerek kalmıyor. Kutunun üstündeyken biraz böyle sağ sol yapınca kutuya istediğimiz yönü verebiliyoruz yani. Şekil A'da da göründüğü gibi. Bu bölümü de geçmiş bulunmaktayız. Level altıdayız. Evet. Evet.
Yani normalde bunun üstünden atlamak gerekiyordu. Ben şöyle bir çözüm buldum. Bunların altından bu şekilde geçebiliyoruz. Yani bunu biraz uzağa itmem gerekiyordu aslında ama aa, patladık. Bunu biraz uzağa itiyorum. İtebildiğim kadar. Ya da üstüne çıkıyorum. Gördüğünüz gibi sörf yapıyorum. Hayır, kutuyu getirmem lazım. Hadi babam. Gel benimle. Haydi. Haydi. O bölümü de geçmiş bulunmaktayız. Ee, burada ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Ama sanırım böyle bir şey yapmak mantıklı olur mu? Olmaz. Olur. Yani taş olmadığı sürece problem yok diyecektim ama şu an bir taşımız var derken gümbürdüye, gümbürtüye gittik. Evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok hafif basıyorum. Yani sağa gitmek istiyorsanız soldan hafif basıyoruz. Bu şekilde geçmiş oluyoruz. Level dokuz. Wow, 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 wow. Vay, güzeldi bu. Vay, bunları da hareket ettirebiliyormuşuz. Ama ama nereye kadar? Hayır. Yani sanki ayağı varmış gibi tırmanıyor olması gerçekten iyi. Evet, bu şekilde biraz sörf yapmamız gerekiyor galiba. Ama tehlikeli bir sörfe hiç gerek yok. Sanırım bu bölümü de geçtik. Sıra level onda. Oyunun henüz çok fazla bölümü yayınlanmamış. otuz bölüm yayınlanmış. Ee, şimdilik üç part çekmeyi düşünüyorum.
Hmm, bunu böyle yapsam. Bakalım kutuları üst üste koyabilecek miyim? Hayır, koyamıyorum sanırım. Beceremedim. Yeni baştan yapalım. Yani çok hafif ittirerekten götürmeye çalışacağım ama yani en azından şu üstlere devirme şansımız var mı bilmiyorum ama hizaya gelin. Yani mecburen biraz devrilmesi gerekiyor çünkü normalde bakayım ikinci kata kadar üstüne çıkabiliyorum ben bunların. Evet, becerdim. Sonunda başardım. Sanırım bu tahtalar dikine duran tahtalar oynayacak diye tahmin ediyorum. Oynamadı. Oynuyormuş. Oynuyormuş. Oynamaz. Oynamasaydı iyiydi. Çünkü çok zorlanmıştım. Yani biraz da beceri gerektiren bir oyun olduğu için sanırım ilk bölümlerde sıkıntı oluyor. Benim de şu an sıkıntım var. Ne sıkıntım var? Dana gibi hepsini yığdım. Dana gibi yığarsam haydi babam. Eski karatecilerden kim kaldı be? Hayır. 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 Evet, sen git alttan geçeyim. Hayır ya. Bu kötü oldu. Alttan sığamıyorum. Koca kafalısın ya. Ay, au, au. Ya beceremedik. Evet. Bu sefer yapıyoruz. Haydi babam. Hadi benimle devril. Hayır ya. Hayır ya. Böyle değil ya.
Az daha itsem sanırım olacak. Ya ben zıplayamaya basıyorum, niye almıyor? Hadi be oğlum, haydi be. Haydi be. Hayır ya. Neymiş bu onuncu bölüm ya? Evet, şu an neden zıplayamıyorum? Anlamış değilim. Yani zıplamaya basıyorum ama algılamıyor ya da bir sıkıntı var ya da bir bug var. Oyunun bir hatası galiba. Neyse, yenileyelim. Oğlum adam akıllı devrileceksen devril. Aha, gene zıplayamayacağız galiba. Evet. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Haydi babam. Hadi Rafadanım benim. Haydi be. Ucundan be. Haydi be. Hayır hayır, fazla ittim. Tamam tamam, devrilme devrilme. Hayır ya. Haydi. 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 Ya neden böyle oluyor ki ya? Yani illa hepsini devirmem mi gerekiyor onların? Biraz daha itsem. Etçük daha ileri gidin. Hadi bakayım. Haydi babam.
Yani bence benim alttan geçmem gerekiyor ya. Evet. Yani mantıklı olan bu çünkü yani yukarıdan geçemiyorsan. Evet arkadaşlar, level on birde bu şekilde görünüyor. İlk partımızı bitirmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın. Destek verirseniz sevinirim. İyi günler.
Merhaba oyun sever arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz okları takip ederseniz sevinirim. Çünkü bu tür işlerde destek önemli. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.